Şimdi bu soruda yamuk verilmiş. Bu sefer yamuk üstünden yapacağız. AD kenarı DC kenarına eşit. O zaman AD kenarım DC kenarıma eşitse bu AD kenarına benim BC kenarım da eşit. Eşit olmak zorunda. Şimdi benim burada elimde ne oluştu? Bir tane ikizkenar üçgen oluştu şu şekilde. Şimdi buradan yapmaya çalışacağım. Şimdi nasıl yapabilirim? Biraz düşün, bize nereyi soruyor? ADC'yi soruyor. Yani şurayı soruyor. Şimdi tamam, biz demek ki buradaki ikizkenar üçgende bir açıyı bulursak buradaki tek açıyı çok rahat bulabilirim. Şimdi benim buradaki kenarların birbirine eşitse burası eşit iki parçaya bölünmüş olacak. O zaman benim buradaki siyahla gösterdiğim açı da 40 derece olacak. 40 derece olmak zorunda. Şimdi eğer burası 40 derece ise ikizkenar üçgen oluşturuyor. Burası da 40 derece. O zaman benim D açımı şu şekilde bulabilirim. 40 ile 40'ı toplarım. Kaç etti? 80. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 180'den 80'i çıkarırsam ben istediğim D açısını çok rahat bulabilirim. D açım da 100 derece olacakmış. Bunu şöyle de bulabilirdiniz. Şu kırmızıyla göstereyim. Şuraya bir U çizerdiniz şöyle. Buranın toplamı 80. Buraların toplamının 180 olması gerekiyordu. Otomatikman D açısına kaç derece kalıyor? 180'den 80 çıkararak 100 kalıyor da diyebilirdiniz. Bu şekilde de çözülebiliyordu. Geçiyorum bir diğer soruya. Evet gençler, bu soruda bir tane eşkenar dörtgen vermiş. Şimdi eşkenar dörtgenin bütün kenarları birbirine eşit. NP açıortaydır demiş ve P açısı da 75 derecedir demiş. Şimdi ben burada M açısını bulmak istiyorum. Yani şuradaki açıyı bulmak istiyorum. Aslında eşkenar dörtgenin özelliklerinden biri neydi? Karşılıklı açıların birbirine eşit olmasıydı. O zaman ben M yerine şuradaki K açısını bulsam cevabı aynı şekilde bulmuş oluyorum. Çünkü işlemler burada ya, işlemleri bu tarafa getirmeye çalışıyorum. Şimdi burada benim bu açımı bulmam için şunu yapmam lazım. İlk önce şuradaki doğru açıyı tamamlamam lazım. Doğru açı 180 derece olması gerekiyordu. 75'i burada. O zaman buraya 105 derece kalıyor. Şimdi az sonra göstereceğim yer çok önemli. Burası açıortay oluşturduğu için bu açıortayların her birine A diyelim. Dursun. Şimdi burada eşkenar dörtgenin özelliği neydi? Şuradaki kenarların eşit olmasıydı. Şimdi ben burada kırmızıyla bir üçgen çiziyorum. Kırmızıyla bir üçgen çiziyorum şöyle.
Kırmızıyla çizdiğim üçgenin bu kenarıyla bu kenarı birbirine eşit. Şimdi bunların ikisi eşitse bu ikiz kenardır. İkiz kenarda eşit olan kenarları gören açılar da birbirine eşittir. Şimdi buradaki kenar neyi görüyor? İki tane A'yı görüyor. O zaman bizim buradaki yerimiz de iki tane A olmak zorunda. Şöyle okla göstereyim. İki tane A olmak zorunda. Niye? Çünkü burası da bu eşkenarı görüyor. İki tane eşit kenarın gördüğü açılar birbirine eşitti. Buradaki kenar iki tane A görüyorsa buradaki kenar da iki tane A görmek zorunda. Şimdi ben burada A'yı bulup işlemi tamamlamam lazım. Ben şimdi burada A'yı nasıl bulacağım? Sarıyla ben bir tane üçgen çiziyorum buraya. Şöyle bir sarıyla üçgen çizdim. Şimdi bu üçgenin içinde neler var? Üçgenin içinde bir tane A var. 2 A daha var. Toplam 3 tane A var. Artı bir de ne var? 105. Bu açıların toplamının ben 180 olduğunu biliyorum. Şimdi 105'i karşıya attım. Elimde ne kaldı? 3A eşittir. 180'den 105 çıkardım. Niye? Eksi 105 olarak geçti buraya. 75 kaldı. O zaman A'yı bulmak için her iki tarafı böldüm 3'e. A buradan 25 derece geldi. Şimdi bu bulduğum A'yı soruda yerlerine yazacağım. Şimdi A'mız nerede vardı? Şu açıortayların ikisi de A'ydı. Ve buradaki L açım da 2A'ydı. O zaman bir tane A 25 ise 2A'lara ne kalır her zaman? 50, 50. Bir A 25 ise 2 tane A 50 oluyor. Şimdi ben kırmızıyla bir üçgen daha çiziyorum. Sonra istediğim açıyı bulabilirim. Şimdi şöyle bir üçgen çizdim. Bu üçgenin bir açısı 50, bir diğer açısı 50. O zaman üçüncü açısını ben nasıl bulacağım? İkisini toplayacağım. 50 ile 50'yi topladım. 100. Ve gelip 100'ü 180'den çıkaracağım. O zaman cevabı ben kaç buluyorum şurayı? 80 derece buluyorum. Biz zaten soruda ne demiştik? Şuradaki K'yı bulsanız bile şuradaki M'ye eşit olacak. Niye? Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşitti. Sana burada M'yi soruyor. M'yi bulmak K'yı bulmakla eşit. K'mız 80 derece ise otomatikman M'miz de 80 derece oluyor. Geçiyorum bir diğer soruya. Şimdi şekilde verilen ABCD dikdörtgeninde AF açısı 130 olduğuna göre DAE açısı bizden şu kırmızıyla gösterdiğim açıyı soruyor.
Kırmızıyla gösterdiğim açıyı bulmak aslında kolay. Bu ne? Şeklimiz ne? Dikdörtgen. Dikdörtgenin her bir kenarı kaç dereceydi? 90. 50'sini buradan sağlıyor. O zaman 90'dan ben 50 çıkarsam kırmızıyla gösterdiğim açıyı yani 40 dereceyi bulmuş olurum. O zaman benden istenilen açı 40 derece olmuş oluyor. Geçiyorum bir diğer soruya. Şimdi bizden nereyi istiyor? E. A, B açısını istiyor. Yani şuradaki açıyı istiyor. Şurayı siyahla göstereyim şu şekilde. Burayı istiyor. Ben burayı bulmak için ne yapmam lazım? Bir üçgen var. İkizkenar bir üçgen var. İkizkenar üçgen varsa ben şu iki açısını bulsam üçüncü açısını çok rahat bulabiliyorum. Ve ben dikdörtgenin bir kenarının 90 derece olduğunu biliyorum. Bana şuradaki siyahla gösterdiğim açı lazım. Niye? Ben burayı bulduğum an otomatikman ben buradaki açıyı da bulmuş olurum. Niye? Çünkü eşit kenarları gören açılar her zaman birbirine eşittir. Ben buradaki açıyı 90'dan 32 çıkarıp çok rahat bulabilirim. 90'dan 32 çıkardım. 8, 58 derece oluyor. O zaman benim buradaki siyahla gösterdiğim açı 58 derece oluyor. Burası 58 ise otomatikman burası da 58. Niye? Çünkü ikizkenar bir üçgen. İkizkenarda eşit kenarları gören açılar birbirine eşit. O zaman ben iki açıyı biliyorum. Üçüncü açıyı çok rahat bulabilirim. 58 ile 58'i topladım. 116 etti. Ben gelip 180'den 116 çıkarırsam çok rahat cevabı 64 olarak bulabilirim. O zaman bizden istenilen açı 64 derece oluyor. Geldik bir diğer soruya. Şekilde verilen ABCD eşkenar dörtgeninde D açısını vermiş. ADK açısını vermiş 38. Buna göre DCB, DCB yani bizden DCB buradaki büyük açıyı soruyor. Aslında ben buradaki C açısının tamamını bulmam demek benim buradaki A açımın tamamını bulmam demekle aynı şey. Niye? Çünkü eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine her zaman eşittir. Şimdi ben A'yı bulmaya çalışacağım. A'yı bulduğum an otomatikman C açısını bulmuş oluyorum. Şimdi eşkenar dörtgenin özelliği neydi? Köşegenler birbirini dik kesiyordu. Yani şuralarda 90 derecelik açılar oluşuyordu. O zaman 38'i biliyorum, 90'ı da biliyorum. Şuradaki siyahla gösterdiğim kısma kaç derece kalıyor onu bulmam lazım. 90'la 38'i topluyorum. 8, 128 etti. Ben üçüncü açımı bulmak için 180'den 128'i çıkardım. Kaç kaldı? 52 derece kaldı. O zaman benim siyahla gösterdiğim açı 52 dereceymiş. Şimdi ama bana şurada maviyle gösterdiğim açı da lazım. Ben maviyle gösterdiğim açıyı nasıl bulacağım? Ne diyebilirim? Bu eşkenar dörtgenin bir özelliği daha vardı. Köşegenler ne oluşturuyordu? Bir şey oluşturuyordu hatırlıyorsanız. Açı ortay oluşturuyordu. O zaman buradaki iki açı da birbirine eşit. Üst taraf 52 ise diğer açı ortayımız da 52 olmak zorunda. O zaman benim buradaki kırmızıyla gösterdiğim açının tamamı kaç derece olur? 52 artı 52'den 104 olur. 52 ile 52 topladığımızda ya da 52 çarpı 2 yaptığımız zaman cevabımız 104 derece olarak bulunuyor. Burada eşkenar dörtgenin özelliklerini bilmek lazım. İlk bileceğim özellik neydi? 90 derecelik açıortayları, kenar ortaylarının, köşegenlerinin, bu soruda bileceğimiz köşegenlerin 90 derecelik açı yapması ve köşegenlerinin açıortay oluşturarak bölünmesiydi. Geçtim bir diğer soruya. Burada da bir paralel kenar verilmiş. Bu paralel kenarda C açısının ölçüsünü bulun diyor. Şimdi C açısının ölçüsünü bul diyor. C açımız burası. Şimdi C açısının ölçüsünü bulmak demek aslında benim buradaki x artı 8'i bulmamla aynı hesaba geliyor. Niye? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit. Şimdi bu dursun aklımızda. Paralel kenarda bir özellik daha vardı. Neydi özellik? Komşu açıların toplamı 180. Şimdi buradaki komşu açılarımız kaç? Ya da bunu U kuralıyla da yapabiliriz. Şöyle. Şu şekilde çizelim. Bunların toplamı kaç olmak zorunda? 180. Değil mi? Toplayayım o zaman. 3x eksi 16 ile x artı 8'i topluyorum. 3x burada, 1x daha burada. Etti 4x. Eksi 16 var, artı 8 var. Burası da eksi 8 etti. Bunların toplamı da kaç olmak zorunda? 180. Eksi 8'i karşıya attım. Ne olarak geçti? Artı 8 olarak geçti. Kaç etti? 188 etti. Ben burada x'i bulmak için her iki tarafı x'in katsayısı olan 4'e böleceğim. X buradan 4 kere 4 16, 28, 7. 47 derece olarak x'i bulacağım. Şimdi ben sadece x'i 47 buldum. Şimdi bana neresi lazım?
Şu A açısı lazım. A açısını bulduktan sonra otomatikmen C'yi de bulmuş olurum. Niye? Bu karşılıklı açılar birbirine eşit her zaman. Gelip X'i ben burada yerine yazsam. X artı 8 yani 47 artı 8. 47 artı 8 55 derece. Ben burayı 55 buluyorsam otomatikmen benim C açım da 55 derece olur. Niye? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. Bu tip özellikler de sorularda bu işe yarıyor. Daha kolaylaştırıyor işimiz. Bir daha burada bul, bunu buraya tamamla, bunu buraya tamamla. İş uzar 2 saat. O nedenle bu özellikleri bilmek her zaman işimize yarar. Ferhat Bey'in dikdörtgen şeklinde bir arsası vardır. Bu arsanın içerisinde kenarların orta noktalarını birleştirerek, yani kenarlarının orta noktaları, şimdi bu dörtgenlerin şu AD'nin ortası E noktası oluyor. İşte AB'nin ortası F oluyor. Birleştirerek yandaki şekildeki gibi bina yapmayı düşünmektedir. ABC dikdörtgen, EFG bir eşkenar dörtgendir. Şimdi E, F, G, H eşkenar dörtgen. Bunların <clears throat> kenarlarının uzunlukları hepsi birbirine eşit. Ve dikdörtgen şeklindeki arsanın çevresi 7200 metre. Şimdi çevresi ne demek? Alan değil, çevre. Yani kenar uzunluklarının toplamı. Ben uzun kenara A diyeyim. Kısa kenarı da B diyeyim. Burada da bir tane kısa kenar var. Burada da bir tane uzun kenar var. Burada da bir tane kısa kenar var. Bunların toplamı kaç ediyormuş? 7200. Şimdi bana o zaman 7200'ü ne sağladı? 2 tane uzun kenar, yani 2 tane A artı 2 tane B kısa kenar. Bunların toplamı kaç oldu? 7200 metre. Burası dursun. Bina yapılacak eşkenar dörtgen şeklindeki arsanın köşegen uzunlukları. Şimdi eşkenar dörtgenin köşegenlerine, eşkenar dörtgenin köşegenleri birincisi bu. Kırmızıyla gösterdiğim yer. Kırmızıyla gösterdiğim yer aslında benim bir özelliğime benziyor. Şuradaki A kenarımla uzunlukları aynı değil mi? Aynı yerde başlıyor, aynı yerde bitiyor. Şuradaki A'ma da eşit. Aslında benim bir tane köşegenim dikdörtgenin uzun kenarıymış. Yani bana köşegenlerinin toplamını soruyor. Bir tane köşegeni o zaman A olacak. Şimdi A'yı yazıyorum. A artı ikinci köşegeni de maviyle göstereyim. İkinci köşegenim de dörtgenin, eşkenar dörtgenin diğer köşegeni de bu şekilde maviyle çizdiğim Köşegen oluyor. Maviyle çizdiğim köşegende neye eşit oluyor? Şuradaki B. Şuradaki B'ye de eşit oluyor. O zaman bir tane kısa kenara eşit oluyor. Aslında bir uzun kenar bir de kısa kenarın toplamını soruyor aslında bize. 2 tane A, 2 tane B'nin toplamı 7200 ise bir tane A artı B'nin toplamı 7200'ün yarısı. Yani 3600 metre ediyor bize. Köşegen uzunluklarının toplamı kaç metredir diye soruyor. Köşegenleri kırmızı ve maviyle gösterdik. Eşitlerini bulduk. Cevap 3600 metre oluyor. Geçiyorum bu konuyla ilgili son sorumuza. Şimdi bu soruda bir kural var. Bu kuralı şöyle söyleyeceğiz. Şimdi benim burada ne istiyor? İlk önce ona bakalım. Burası bir paralel kenar. Şurası bir paralel kenarmış. E açısı 32, B açısı 18, EDC açısı da 15 derece olduğuna göre ADC'yi bul diyor. ADC yani X'i bul diyor. X'i ben nasıl bulacağım? Şimdi ben ilk önce şu dışarıdaki açıları toplayıp bir tane iç açı olduğunu göstereceğim. Şimdi benim buradaki 3 açımın toplamı benim C açımı veriyor. Topluyorum. 32, 18, 15 daha topladım. 50, 65. O zaman benim buradaki C açım bu 3 açının toplamına eşit olacak. Bilmem gereken özellik bu. 65 derece oluyor. Ben burada x'i bulmak için ne yapacağım? Şöyle bir tane U kuralı çizsem, burası paralel kenar. 180'den 65'i çıkarsam çok rahat x açımı bulacağım. 180'den geliyorum. 65'i çıkarıyorum. 115 derece olarak ben buradaki x açımı buluyorum. Gençler, bu konuyla ilgili son sorumuz bu şekildeydi. Bir dahaki dersimizde alana geçeceğiz. Bunun konunun daha da pekişmesi için bol bol test çözmeniz gerekiyor. Testleri çözdükten sonra zaten yapabildiğinizi göreceksiniz. İyi günler.